Yukarıdaki verilere göre A D kaç santimetredir diyoruz. Bakınız A ile D birbirini yüz seksene tamamlayan açılardır. Yarılarının toplamı nedir? doksandır. Dolayısıyla burada bir dik üçgen oluşmuştur arkadaşlar. Bunu baştan söyleyelim. Daha sonra bakınız bu açıortay üzerinden açı koluna bir dikme çizilmiş. Gelin diğer dikmeyi de biz çizelim. Bu ikisi birbirine eşit olacağından burayı da on iki olarak bulmuş olduk. Bakınız bu dik üçgende ne var burada gördüğünüz gibi benzerlik var ve altıya on iki yani bire iki oranı var. Burada G H nedir? Orta tabandır. Yani bu ikisini iki eşit parçaya, bunları da iki eşit parçaya bölmüş demektir. Burası sekiz olur. altı, sekiz, ondan burası da on olur. Burası da on olur. D T uzunluğumuz on altı ise D F uzunluğumuz da on altı olacaktır. Şimdi gelelim buraya bakınız. Burada bir diklik var. Diklikten diklik inmiş. Yani burada bir öklit şekli var arkadaşlar. Dolayısıyla bakınız şuradan D E'nin karesi yani yirminin karesi yirmi çarpı yirmi diyelim eşittir on altı çarpı A D'nin tamamı. on altı çarpı A D diyelim. Bir defa dörde bölersek dört, burada beş. Bir daha dörde bölersek burada da beş. Gördüğünüz gibi A D'yi buradan nasıl bulduk? yirmi beş olarak bulduk. Cevabımız E'dir.